Diewro'dan herkese selamlar arkadaşlar.
Marked a location.
Yeni bir One Man Squad bölümüyle karşınızdayız. Arkadaşlar gelenler var. Tabii ki de onları hemen indireceğiz ama önce canlanma kartını almamız lazım. Bu bina doluyor. Aynen. Kardeşim. Ah be, ah be bassız ve debi. Abi bu adam da benim gibi şanssız. Ulan insan bir tane silah bulmaz mı be? Şu an nasıl kızıyordur oyuna.
I got supplies.
Şu bombayı elimizden çıkaralım arkadaşlar. Biliyorsunuz bomba elde tutulmaz. Patladım kardeşim. Hadi be. Şu kilimizi bir çekelim. Abi adam silah bulamamış. Sorumlusu biz değiliz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Adam dışarı kaçtı bu arada. Bir dakika. Geleceğim kardeşim, geleceğim. Bekle. Sakin olun. Bu tek mi iki mi ya, anlamadım ki. Sanki iki ses duydum gibi oldu ama. Galiba tek arkadaşlar. Abi bomba yok mu ya? Bir dakika. Abi bomba yok. Direkt oynasak mı? Ya da şöyle bir fake versem yer mi? Aa lan solda da adam var. Nereye kaçıyorsun lan? Tamam bunu çektim. Bota güzel bir refleks. Buna da refleks. <laughs> Kendi kendime eğleniyorum ya. Bir dakika abi ya. Bu adam sola geçmiş. Aa evde. Oğlum ne alaka lan? Burada nasıl iki kişi olabiliyor ki? Abi bu nereye kaçtı ya? Bu adam bulabilirsem arkadaşlar direkt kilini çekeceğim artık. Rush atacağım ya. Harbi oyaladı beni. Lan kaçıyor lan. Oğlum kaçma. Lan kaçma lan. Lan adam kaçıyor lan. Abi iki x var. Vallahi iki x de olmuyor. iki x de olmuyor arkadaşlar. Lan böyle son anda bir eşat demesi yok muydu be? Ah be. <laughs> Neyse arkadaşlar kaçtı. Şuraya bir lootlayayım. O botu da vururuz ya. Sıkıntı yok. Lan konteyner üstü adam mı geziyor? Vallahi adam. Kardeşim. Lan ah be. Çok vurdum ha. Abi nasıl düşmedi o ya? Ulan bu oyun beni bir gün bitirecek ama. Hadi bakayım. Arkadaşlar şu sol evin çatısına çıkacağım. Bu taktiği de herkes de göremezsiniz bu arada. Bak geliyorsunuz şuraya. Hemen şu arabanızı güzelce kafa atıyorsunuz. Sonra bir dakika. Hadi be. Onun birini öldürdüler oradan arkadaşlar.
Bak. Loot'a gelmesini bekliyordum, geldi. Şu an çıkabiliriz. Bak arabaya çıkıyorsunuz. Sonra şuradan. Tamam. Şimdi buranın kralı biziz arkadaşlar. Şimdi krallar ne yapar? Krallar ee, neydi lan? Neyse arkadaşlar, krallar adamları vuracak işte. Kardeşim. Böyle olmaz kardeşim. Kralın emrine uy. Boş boş dolaşma, çalış. Bak bak bak. Bak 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 bak. Krala sprey atacak. Hadi. Hadi bakayım. Son anda. Üf. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. İki kişi galiba arkadaşlar. Direkt şu kardeşlerimizin lootunu falan bir çekelim, bitirelim. Keyfimize bakalım. Yalnız adamlar burada bir şeyler yaptı ama anlamadım arkadaşlar. Kaç kişi vurdular? U V Özel. Bu muhtemelen Türk değil. Türk bayrağı var ama. Aynen bak, takım arkadaşı Arap. Lan. Oğlum saçma saçma işler yapmayın botlar. Abi botlar çok yerli yersiz gelmiyor mu ya valla. Her videomda söylüyorum. Ama olsun, beleş kill abi. sekiz killimiz var, biraz daha rush yapalım. Abi bu kilisede adam vardır bu arada ya. Lan. Oğlum nereye iniyorsun? Hop. Vallahi baydım. Lan niye seviniyorsam, adam A F K kalmış. <laughs> Önümde de var arkadaşlar. Oo bir dakika. Bir dakika, işi ciddiye alalım. Kardeşim sakin olun, sakin olun. Bize de kill kalsın be. Tamam, bu öldü. Arkadaşlar bu arkadaş sessizce araya kaynayacaktı. Ama kaynayamadı. Maalesef onu indirdik. Bu arada biraz önce kral mıral muhabbeti yapıyorduk. Adamın adı King'miş. Şu an onu fark ettim. Biraz geç fark ettim ama. King'ti galiba değil mi arkadaşlar? Oğlum. Sen de göstereceksen göster. Göstermeyeceksen şu bombayı al. Kardeşim bak. Bak bak. İzleyiciler D P oynamamı istiyor. Siz gelmişsiniz. D P'ye kafa atmıyorsunuz ya.
Hadi bakayım. Öf, çok güzel baydım. Bu arada arkadaşlar D P oynamamı isteyen bayağı bir izleyicimiz var. Bayağı olmasa bile bir tane izleyicimiz var. Her videoda D P istiyor. <laughs> O yüzden bayağıymış gibi hissettim. Dedim ben de D P oynayayım biraz. Bakalım oynayabildiğimiz yere kadar arkadaşlar. Sonra değiştireceğim. Ama biraz hevesimizi alalım. Çünkü D P'yi çok sevmiyorum. Bu arada abone olan, yorum yapan, like atan herkese çok teşekkürler. Yorumlarınız çok kıymetli arkadaşlar. Yorumlarınıza göre zaten videolarımı hazırlamaya çalışıyorum. Bir daha bayıldı. Artık oynayacağım abi. Beklemenin bir faydası yok. Oğlum bak vallahi oynarım ha. Abi oraya bir bombamız var be. Kardeşim bir dakika. Aldın bombayı. Patlar mı? Oğlum ne patlamaz mısın be? Kardeşim. Hadi bakayım. Tamam. Çok güzel baydım. Burası galiba bitti arkadaşlar. Ufuk Korkmaz olması lazım bu kardeşimiz adı. Ufuk vallahi iyi oynadı Ufuk. Eline sağlık. Arkadaşlar artık D P'den kurtulduk. Vallahi arkadaşlar. Yani D P'de bir yere kadar gerçekten sniper almayınca da kızıyorsunuz. D P alsam da kızacaksınız. Almasam da kızacaksınız. O yüzden hepsini bir videoda yapmaya çalışıyorum. İnşallah beğenirsiniz. Oo, adam yakın. Bir dakika bir dakika bir dakika. Kardeşim. Gördüm. Oğlum buradan herkese salça oluyorsun lan. <laughs> Adam ortaya geçmiş, herkese salça oluyor. Oh. Lan biraz da biz maydanoz alalım. Hatta çorbada da bir tuzumuz olsa arkadaşlar. Şöyle bir oraya rushlayalım bence ya. Bizim de çorbada bir tuzumuz olması lazım çünkü. Aa, gördüm adamı. Bir dakika, ne yapıyor? Şu dördü bir takayım. Eve koşuyor. Bak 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 bak. Rüzgarım aldı. Oğlum kaçma. Tamam Joker. Abi dur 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 dur. Arkadaşlar Joker rüzgarımı aldı. Hemen eve kaçmaya çalıştı ama maalesef. Rüzgarın şiddeti fırtınayı getirir. Bu nereye gidiyor? Tamam, o da drop'a gidiyor galiba. Kardeşim lan. Hop. Vallahi ezdim. Bir an ezemeyeceğim sandım. <laughs> Oğlum burada ne yapıyorsun lan? Kardeşim. Adam burada muhtemelen şey yapıyor arkadaşlar. Özel güvenlikçilik yapıyor. Buranın bekçisi bu. Şu sol tarafta da drop vardı arkadaşlar. Oraya adam gitti gitti. Bir şeyler oldu orada ama. Baya bir fight döndü. Şu çatıya bir çıkarsam bugün.
Çatıdan bayağı bir kill çekeriz diye düşünüyorum. Bir dakika, gördüm. Hop. Lan. Lan hayır, kaçma ya. Lan. Ah be. Ah be arkadaşlar. Oo. Bayağı yedi. Abi göremiyorum ki. Bunlar kaç kişi acaba ya? Arka gelirse direkt patatesiz arkadaşlar. Bunları göremedim ben. Aa! O ne lan? Lan ne alaka? Ağaçtan vurdu lan. Aa, arkadaşlar normal mi bu ya? Lan adam beni ağaçtan vurdu ve göstermiyordum ki. Aa, nasıl vurdu lan öyle ipince? Abi lootuma geri geldim. Ben bu çocuğu vuracağım ya. Ana hile miydi arkadaşlar sizce? Bir dakika, sol açıktan biri geliyor. Muhtemelen bot. Abi bu arada hile olabilir ya. Emin değilim ama ben herkese hile demeyi sevmiyorum. Ama bu adamda bir şey var sanki ya. Abi ağaç çalıların arasından vurdu, anlamadım. Şu aralar baya bir hile var arkadaşlar oyunda. Bu araba nereye geliyor? Kardeşim kaçma gari be. Hadi be. Lan bir tanesini baysak gene yeterdi. Durdu. Çok iyi. Abi bir dakika, aşağı ineceğim. Çatıda ölebiliriz. Hop. Aa, nasıl yemedi? Bir daha gel. Oğlum. Adamlar ballı abi. Böyle bir şey yok. Ya kardeşim bak. Bak ben sıkarken sıkmıyor. Arkama bir dönüyorum. Gördüm. Göster kafayı, göster kafayı. Hop. Vallahi vurdum. Muhammed Ali. Ah be Muhammed Ali. Seni de gördüm. Body'di. Oha. Lan düşsene. Abi A M R'li adam bu muhtemelen. O yüzden korkuyorum piklerken. O çocuk hile olabilir ya. Şunu bir çekeyim ben. Nereye gitti? Hadi Muhammed Ali öl gari. Oh be, vallahi rahatladım. Sonda bir killimi aldım arkadaşlar. Bu da A K M ile sıkıyor ama. Hop. Aha. Nasıl yemedi lan onu? Arkadaşlar çok sabit bakıyor muhtemelen. Aynen A M R'li bu. Bak buradan hiç piklemedim. Şuradan vururuz. Lan. Oğlum ya bu çocuk normal mi ya? Lan hiç piklemedim yerden vurdu ya. Abi adamın on birde kili var ya. Bilmiyorum arkadaşlar, yorum sizin vallahi, yorumlarda belirtin. Abi burada üç kişi var ama. Aha.
Lan iki saattir geziyorum. Bir tane ses yoktu be. Kardeşim. Bir dakika. Sol pik yapamıyorum arkadaşlar ya. Adam soldan gelirse vurur. Gel lan. Hadi bakayım. Güzel vurduk. Şöyle çektim. Bize sıkıntı yaratmasın abi. Önümde de bir kişi daha vardı ya. Şu an ses vermiyor ama. Kukla mukla olmuştur şimdi. Oha. Bir dakika. Sanki şuradan bir kukla geçti kutunun arkasına. Aa aynen. Kutunun arkasına. Lan. Allah. Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Lan bir an korktum var ya. Aa önümde. Lan kilimi çaldı. Oğlum ne alaka lan? Oğlum zaten üç kişi vardı be. Abi üç kişilik takımda iki tane takım varmış. O. Adam kutu arkasıymış. Kardeşim gel bakayım. Hadi bakayım. Öyle kill çalmaya benzemez koçum. Ya abi kill'i çaldırdık gene ya. Ulan var ya her maç en az bir kill çaldırıyorum ya. Şans mıdır nedir arkadaşlar? Vallahi anlamadım ben ya. Bu arada M dördümüz de var. Çok güzel lootumuz var. Oo bir dakika, ilerideki gerçek adam bu arada. Arkadaşlar bölgede iki kişi var gösteriyor ama o uzaktaki adam bölgeden sayılmıyor muhtemelen. Lan bir sürü kill aldım. Moşaki mi ne? Gördüm. Gel kardeşim. Hadi bakayım. Mos Akani. Mosakani. Abbe Mosakani. Aa bu, bu muymuş o? Bölgede şu an bir kişi var. O da biziz. Abi şu Galata Kulesi de olmasa vallahi nereye aşacağız ben bilmiyorum. Abi her maç burada da fişek atıyorlar. Şans mıdır nedir artık bilmiyorum. Allah. Oğlum o ses nereden geldi lan? Çatıdan mı geldi? Aa dışarıda. Gördüm. Aa bu botmuş. Lan bot, drop'u mu açtın? Allah canını almaya. Arkadaşlar ses çatıdan geliyor ama. Abi çatının sesi bu kadar yakın mı geliyor ya? Ne alaka? Bir dakika. Lan bu da mı bot?
Kardeşim ne desin? Elma dersem Allah. Tamam elma. Peja. Peja diye bot mu olur be? Bu ne oğlum? Burası temiz galiba. Abi sukul mukul dolu olabilir. Lan buggy gidiyor. Allah ne yapıyor lan? Uçtu uçtu. Kardeşim bekle geliyorum. O D P'li var. Hayır. Lan. Oğlum. Geliyorum dedim de böyle durmazsın be. Arkadaşlar bir tane D P'li vardı aşağıda. Oh gelmiş lan. Bir dakika bir dakika. Nereye geliyorsun? Allah arkada var. Abi canım az. Bir dakika bir dakika. Lan sukul varsa madem niye sukulu bırakıp da buraya geliyorsunuz? Lan. Abi nasıl ya? Ah be. Onu bir vursaydık arkadaşlar şu an kafamız rahattı. Ya gösteriyor da abi bekle. Canım basmadan piklemeyeceğim arkadaşlar. Bundan sonra risk almayacağım. Biraz daha güzel oynamamız lazım. Hop. Hadi bakayım. Lan. Oğlum bak. Bot. Bot yeter lan. Yeter lan. Abi vallahi içimin yağları eridi ya. Lan o kadar gereksiz yerde geliyor. Bak gene korktum ya. Deli edecek bu botlar. Arkadaşlar bu tava herkes için. Abi nerede bu adamlar ya? Ah lan. Kardeşim o arabanın benzini yoktu bu arada. Adam benim benzinim, benzin olmayan arabamı almaya çalışıyordu arkadaşlar. <laughs> Oğlum. Fişeği aldılar aldılar kardeşim. Fişek bende. Muhtemelen bu fişeği atıp kaçan arkadaş. Arkadaşlar fişeği atmış kaçmış bu arada. Muhtemelen ben oraya koymam videoda. Şu buggy'yi bir tazeleyelim arkadaşlar. Benzinimiz azaldı. Lan aynıymış lan. Abi işte spawn arabanın benzini full olması lazım. Allah. Lan ne alaka? Hadi be. Abi biz sekiz x almaya geldik. Adamların yaptığına bak ya. Oğlum kaçmayın lan. Tamam. Sen de gel. Hadi bakayım. Üf. Çok güzel attık var ya son mermiyi. Tam koşu yoluna abi. Mükemmel. Arkadaşlar sekiz x alalım dedik. Gerek kalmadı muhtemelen, adamlarda vardır diye düşünüyorum. Oo, kırk lirası var. Abi tam aradığım paraya ulaştık şu an var ya. Oh be, sonunda bir yaşam belirtisi. Kardeşim bekleyin geliyorum.
Hayır hayır, birbirinizi öldürmeyin. Lan iki ateş etti bıraktı lan. Lan burada fişek de varmış. Aa. Oğlum ne alaka? Lan iki tane. Ah be. Lan bunlar iki tane fişek atmış, haberimiz yok ha. Bir dakika arkadaşlar, bu tek galiba, direkt çatıya ineceğim. Şöyle burayı alırsak oynarız. Aha sağda var lan. Kayada biri. Ya kardeşim bak, bana caz yapma bak. Şaker. Saker. Şunu bir çekelim. Diğeri de sol kayadaydı arkadaşlar. Şuna bir bomba mı atsak ya? Abi bir tane bombayı atarız oraya. Kardeşim lan. Oğlum ne alaka lan? Lan adamın pustuğu yere bak. Allah kahretmesin. Evet arkadaşlar, on altı kill iki bin altı yüz kırk yedi hasarla çok güzel maçtı. Abi son adam öyle bir pusmuş ki. Lan kayadaydı ses, bir anda sağa çıkmış. Anlamadım ne ara çıktıysa. Neyse arkadaşlar, çok teşekkürler izlediğiniz için. Abone olan, yorum yapan, like atan herkese çok teşekkürler. Arkadaşlar yorumlarınızı unutmayın. Vallahi hiç yorum gelmiyor videolara. Görüşmek üzere.